Selam arkadaşlar, bugün yine çok güzel yemekler, pastalar yapacağız. Daha doğrusu pastalar yapacağız. Mutfaktayız. Ee, oyunun adı e, Şekerli Kekler Üreticisi. Biz de çok güzel kekler üreteceğiz, yapacağız sizinle birlikte. Hemen başlayalım arkadaşlar. Malzemelerimizi ekleyelim bakalım. Evet, biraz bundan, biraz da bundan ekliyoruz. Evet, şimdi biraz yağ koyacağız. Tereyağını da koyduk. Şimdi şeker ekliyoruz. Şimdi biraz süt ekliyoruz. Evet, şimdi mikserle iyice karıştırma zamanı. Karıştırıyoruz güzelce, iyice hamur kıvamına gelene kadar. Gördüğünüz gibi kakaolu çok güzel bir kek hamuru hazırladık. Evet. İşte şimdi e, fırına süreceğiz. Önce tepsiye döküyoruz kekimizin hamurunu. Şimdi fırına koyacağız. Evet, fırınımızı açıyoruz. Kekimizi koyuyoruz. Kapatıp düğmesine basıyoruz ve son on saniye bekliyoruz. Pişmesine çok az kaldı. Daha bu pastayı süsleyeceğiz arkadaşlar. Evet, işte kekimiz pişti. Şimdi ikinci keki koyuyoruz. Çünkü iki katlı bir pasta yapacağız arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet, fırınımızı kapatıp hamurumuzu çıkardık. Şimdi sıra süsleme zamanında. Evet, süslemek için malzemelerimizi koyacağız. Biraz şeker, biraz yağ ekliyoruz. Evet, diğer malzemelerimizi de kakaoyu ve sütü de ekliyoruz. Yine iyice karıştırmamız gerekiyor. Evet, iyice karıştırdıktan sonra bakalım sırada ne var? Evet, kekimizi çıkartıyoruz tepsiden. Üzerine hazırladığımız e, sosunu sürüyoruz, çikolatalı sosunu. Şimdi ikinci katta, ikinci katı da koyduktan sonra yine üzerine hazırladığımız sosu iyice sürüyoruz. Evet, şimdi üzerini süsleyeceğiz. En sevdiğim bölümü arkadaşlar. Evet, ne renk olsun üzeri? Bence pembe. Bakalım hepsini deneyelim. Mor var, mavi, sarı var. Bence pembe çok tatlıydı.
Ben de senin yanındayım.
Evet, Masal da yanımda arkadaşlar. Masal'la birlikte oynuyoruz. Evet, şimdi üstünü süsleyeceğiz.
Sen yapınca ben Yapacağım.
Bakalım. Evet, bonibonlar, şekerler, bol bol şeker var arkadaşlar. Bence bakalım. Evet, bu bonibonlar bence gayet güzel oldu. Şimdi bakalım. Alt tarafını da böyle rengarenk bonibonlarla süsledim. Evet, şimdi yiyip tadına bakalım. Hmm, bence mükemmel olmuş arkadaşlar. Ben bayıldım pastanın tadına. Şimdi başka bir ee, pasta yapalım bence sizinle birlikte. Daha küçük bir pasta. Bakalım ne seçelim? Ee, evet, bence şu çok değişik duruyor. Bunu yapalım. Ay, burada ağlıyor musun sen? Neden ağlıyorsun? Evet. Hadi bakalım pasta yapmaya gideceğiz şimdi. Hazırlanın. Hadi gidiyoruz pastayı yapmaya. Önce malzemeleri satın alacağız arkadaşlar. Bir tane, evet bundan bir tane süt alıyoruz. Bir tane hmm, bu pembe sostan, bir tane de şeker alacağız.
Annem ben
Evet, alışverişimizi tamamlamamıza az kaldı. Şimdi diğer lazım olan ürünleri alacağız. Evet, biraz da yumurta alıyoruz ve işte oldu. Şimdi hep beraber bu emojimizle birlikte malzemelerimizi karıştırıyoruz. Evet, son malzememiz de işte yumurtalarımızı da kıralım. Evet, diğer yumurtamızı da kırıyoruz. İki tane yumurta kırdık. Şimdi mikserimizle iyice karıştıracağız arkadaşlar. İşte karıştırdık. Çok güzel oldu bence. Kıvamını ayarladık. Şimdi üzerine sosunu hazırlayacağız. Biraz süt ekliyoruz. Ve bundan da ekleyeceğiz. Vanilya. Evet. Bunu da karıştırıyoruz. İşte oldu. Çok güzel oldu bence. Şimdi evet, ne yapıyoruz? Bu kabımızı alıp buna yerleştirdik. Onun içindekini. Evet, şimdi bunu koyuyoruz. Biraz gıda boyası sanırım. Pembeyi seçtim ben. Bunu da karıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet, karıştırmamızı da tamamladıktan sonra şimdi sanırım diğer kat için hazırlık yapıyoruz. Buna da farklı bir renk seçelim. Buna da moru koyalım. Bakalım sonunda nasıl bir şey çıkacak, çok merak ediyorum. Mikserimizle iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, karıştırmamızı da tamamladıktan sonra sıra kalıba dökmekte. Kekimizin hamurunu kalıbımıza döküyoruz. Şimdi fırına vereceğiz. Evet, fırınımız da geldi. Hemen kekimizi içine koyup fırınımızı çalıştırıyoruz. Son beş saniye ve işte hazır. Fırınımızı kapattık. Evet, şimdi en güzel bölümüne geldik arkadaşlar. Evet, üzerine iyice boşluk bırakmadan sürüyoruz. Şimdi buna süreceğiz. Üzerine koyalım. İşte ikinci katını da iyice sürdükten sonra, oo, bir kat daha var. Süper bir pasta olacak. Üç katlı bir pasta yaptık arkadaşlar. Az önceki pastamız iki katlı çikolatalıydı. Çok güzeldi. Bonibonlarla süslemiştik. Bakalım bu ne olacak? Ne üç katı arkadaşlar? Bu dördüncü kat ya. Aa, anlamadım, ne oldu bu? Evet, koyduk. Şimdi üzerini süsleyeceğiz. En üst kısmı, yanları, her yerini iyice kapladıktan sonra, aa, çok güzel. Şimdi üzerine böyle yeşil bir e, jel döküyoruz. Evet, pastamızın şimdilik hazır. Şimdi üstünü biz şekerlerle süsleyeceğiz. Bakalım bu nasıl olacak? Bakalım böyle. Bunlar var. Gene hepsi aynı olduğu için genelde ben bir de dondurma eklemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle rengarenk bir dondurma koyalım. Bir de üzerine şöyle pizza dilimli üçgen şekerlerden koyalım bence. Çok güzel oldu, gördünüz mü? Harika oldu. Ben çok beğendim. Şimdi tadına bakacağız arkadaşlar. Hadi yemeğe başlayalım. Hmm, mükemmel olmuş. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyorum. Bence çok güzel pastalar yaptık. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sürü mutfak oyunları var. E, temizlik oyunları var. Maşa ve Koca Ayı oyunları var. Masal da size hoşça kalın diyecek arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sıra bende. Ben de.